Merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Bugün botta Veigar Ziggs yapıyoruz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öyle.
Harbiden çekiyor mu lan video?
Evet.
Tamam.
Kombonun olayı şu. Ben E açacağım. Ziggs double atacak herhangi bir tarafına. Sonra adam E'ye yiyecek. Sonra WQ atacağız. Ve bunu yaparken bilmiyorum, hayalimizdeki gibi olacağını düşünmüyorum. Genel olarak olmuyor çünkü. Ama gene de kesiyoruz bir şekilde. Güzel oluyor. Evet. <clears throat> Veigar'ın olayını biliyorsunuz. Anlatmayacağım amına koyayım. Bu devirde Veigar bilmeyeni sikiyorlar zaten. Bu çocuğu. Aa. Helal oğlum. Şöyle yapacağız. Bunu olabildiğince oto. Şunu aldık. Buraya bir W attık. Bu ikisini aldık. Bunu alamadık.
Sen açıyor musun kafes şeyini? Zıpırt çıktığını.
W'm var şu an. Kafesim yok. Şunun çiçeklerine basalım.
Tamam. Ben W'mu açayım gene de.
Evet. Yakup Kun, hoş geldin. İyi Johnny, ne yapalım, video çekiyoruz. Ta ta ta.
Ay. O da o ya.
Eyvallah. Yolun sonuna geldin şampiyon. Hop. Oğlum farm kaçırmıyor Johnny. Bu adam Veigar main mi? Evet, Veigar main'im bu arada. Tak, kafes açıldı.
Hayda geliyor.
Hop. Hop hop.
Gerek yok dedi senin şey atmana. <chuckles>
Hop. Hop. Tamam. Tak. Hadi gidelim.
Ya Zyra.
Şimdi 800 altın yapalım da ben bir gidem.
Adam mısın sen?
TP atıp geri gelem hemen. Gözyaşı artı kitap almak istiyorum bir tane. Okuruz. Şöyle Q'yu böyle atıyoruz ki stack alalım iki tane arkadaşlar. Bu da ufak bir Veigar trick'i.
Yok mu kardeşim kafesin ya? Kafesin yok mu kardeşim?
Kafes var da vuramayız ki. Manam yok.
Ya olsun ya. Sen bir at onu bak.
Şöyle iki
Nasıl 5 tip yapmayacağım mı?
konuşma. Para kasmam lazım base TP için. Şimdi şuraya bir W atacağız. Bir auto Q. Sonra da benim bütün olayımı sikecek Ziggs.
<chuckles>
Şimdi Zyra'ya bir kafes denemesi yapabiliriz. Şöyle. Iskaladık.
Ha,
Olmadı. Unlucky dediğimiz. Şöyle hem ona bakıp hem de bunlara baktık aynı anda.
büyüyü ben alacağım, sen diğerlerini şey et.
Tamam, konuşma. Halledeceğiz.
Böyle kule altına gelsen hangisini alamazsın onu alırım.
Arabayı al da. Arabaya fokus atmayacağım.
Öyle mi yapayım? Tamam.
Efendim Yakup Kun.
Bir tane tişörtünü çalmak zorundayım.
Çal kardeşim çal.
Bir şey yapmadılar. Hangisi şey?
Benim sandım.
Eğlenin kardeşim, bunlar iyi günleriniz. Kim arıyor?
Hı.
Ah be. Çiçeğine basalım şunun. Ve ward'umuzu atalım. Ward'unu keselim.
Oğlum bunlar direkt bana verdim direkt şey direkt verdim.
Sıçra ver, sıçra ver. Direkt sıçra ver. Çok iyi. Tamam, güzel.
Şey şunu attı.
W'm var mı?
Yok şu an. 2 saniye sonra bak.
Olunca söyle.
2 saniye sonra bak.
Helal.
Aa bak denediğim şey anladın mı? İki kere stun attırmayı denedim aslında da olmadı bir şey.
İki kere stun atamıyorsun Veigar'ın kafesine.
Fark ettim zaten onu şimdi.
<laughs>
Oh.
Oo, ben bunu bir vereyim. Şöyle iki potu da içelim.
Sırayla bizim sıçalar veriliyor ya.
Özel aydınlatma ne lan?
Ödül reklam dedim amına koyayım adama.
Yalnız, yalnız,
Adam aydınlatma anlamış.
Adam ısrarla anlamıyor.
yalnız bir şey diyeceğim. Adam altı olunca biz ne yapacağız?
Ben dedim yok abi reklam.
W'm yok şu an. W'm yok.
W nereye attın?
Amına koyayım.
Seni kurtarmak için arkana atmıştım. Sonra kurtaramadım.
Reklamı falan la la
Hadi siktir. <laughs>
<laughs>
Hop kafes. W. Tamam yeter.
Adam öldü zaten. <laughs> Yeter diyor.
Hop. Ay ya bu adam minyon kaçırmıyor ya.
Şimdi senden fazla farm yapmışım.
Konuşma. Bu adam minyon kaçırmıyor. Hop.
W'ma 2 saniye. Tamam. Ne vereceğim sıçrayı kardeş.
Hadi siktir oradan orospu çocuğu.
O Q'da tuttu bu arada ya farkında mıyız? Dur şu arkaya ben bir şey atayım. Direkt ittir burayı.
Tamam.
Buraya da atayım.
Atma o ok zehirli amına koyayım.
<laughs> Bu adam niye kaçırmıyor ya?
Ya ben her şeyi ayarlamışım, siktin beni gene.
Konuşma. Var mı hocam kafesi?
Heh.
Hı?
Öyle bir.
Ben öldüm.
Konuşma. Kafes dönüyor.
Benimkisi dönmüyor ama.
<laughs> Ya amına kodum. Kaç saniye? Kaç saniye onu söyle bana.
Ne? W'm var benim.
Var mı? Tamam bekle. Bekle. Halledeceğiz bunu da şimdi. Oto atmaya gelecek o şimdi.
Yani sana tek otosuna ölürsün sen 4'teyken. Ne yapacağız tam olarak?
Ya sen rahat ol. Hop kafes! Hadi siktir orospu çocuğu.
Beklenmeyen. Zaten Veigar main. <laughs> Gülüşe bak.
Sikerler adamı. Devam.
Şunu bastı he, şunu bastı.
Bassın kardeşim. Daha da çok sikeceğiz bunları. Benim neyim bitti bak bakayım.
Hayda.
Bekle daha yeni başlıyoruz. Amına korum çocuk seni. Gel buraya. Bas oğlum R'ye. Helal. Aa mouse. Mouse. Ah.
Hı.
Oğlum var ya çok terledim amına koyayım mouse.
Mouse kaydı değil mi elinden?
Kaymıyor kaymıyor. Neyse alsan onu.
Ben alıyordum ben zaten. <laughs> Deli abi.
Konuşma.
Burada bir şeyler oluyor.
Ya bizimkiler birilerini sikiyor işte boşver. Aha.
Bardağın yanında mı kardeş? Ha?
Kafes şey. Tamam.
Lan o <laughs> şeye çarptı.
Bardağın yanında mı?
Bardak ne?
Bardağın yanında mı?
Yok değil. Tamam buradan uzayalım.
Göründü mü olan? Adam duvara çarptı. <laughs>
Oğlum Zarya orada ulti atmayacaktım. Mouse kaydı ya. Neyse anlatayım.
Yemezler asla.
Hadi. Ah! Kolaydı. Bak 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 bak.
Aynen.
Bak bak gelecek o. Ah be gelmedi tamam.
Gelsin gelsin bekle tekledik onu gel.
TP atacağım.
Ulti yok mu?
TP atacağım.
Ya
Ah be yakındı yakın. NT. TP atacağım ama sıkıntı yok.
benim de param yetmiyor, ben de atmayacağım.
Al.
Tamam atma. O ne? Oo! Parti oğlum. Müzik oğlum. Bak TP'nin krallığına bak. Bak TP'nin güzelliğine bak. Na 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 siktim seni. Na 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 siktim seni.
Bu neymiş?
Yapma ben falan.
Na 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 na. Ah be.
Trap yok. Şey yok. Kafes mi ne sikimse işte.
Anladım anladım ben. Ben anladım. Ben seni anladım. Aa, artık şey benim support item bitmiş gençler, rahat olun.
Farm kaçmıyor. Kaçmıyor hocam, kaçmıyor. Zak zak al bakayım bir. Aha.
Aldım aldım.
Dive dive dive. <laughs> Aha.
Okey.
Yer niye titredi? Ha.
Şey Aurelion ultisi. Ben base atayım, benim Liandry bitti. Benim TP var. Hadi ben gidiyorum.
Tamam, ben de base atayım. Ya abi mouse kaymıyor ya. Kur'an çarpsın kaydıramıyorum şu an. Neyse okeyim.
Dur şu adama da yardım edelim abi. İlk defa gelen jungle var. Dur. Yardım etmezsek ayıp olur. Onurlandırıyorum adamı şu anda. Tamam. Yeter bu kadar onurlanmak. Oğlum şimdi ne yapıyor? <laughs>
Zed oynuyor. Dur şimdi. Gideyim de ona bir R basayım. Sihirli düğmeye basayım. Sihirli düğme. Sihirli düğme.
Ah be.
Sihirli düğme. Ansur verdiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Veigar Ziggs'e anal seks yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Fake artist anası yapalım.
Dakika 15'te FF verdiren bot.